Her zaman başka bir siyasi parti iktidar olsaydı, başka biri olsaydı, CHP olsaydı, İYİ Parti olsaydı, atıyorum DEM Parti olsaydı, hani biri olsaydı, sana yemin ediyorum Gazze katliamı da devam ediyor olsaydı, siyasal İslamcılar camilerde her gün protesto gösterisi yapılır, cuma günleri Türkiye'de hayat dururdu. Sen gördün mü kardeşim camilerde protesto ve cuma günleri? Görüyor musun? Ya orada bile şunu düşünüyorlar. Ulan biz İsrail'i protesto gösterisi yaparsak bu hükümeti protesto etmek gibi anlaşılır diye onu bile yapamıyorlar. Onu bile yapamıyorlar. Hani demin dedin ya İspanya, İtalya. Ya o gemiye, o yardım gemisine deniz kuvvetlerinden gemi gönderiyor, savaş gemisi gönderiyor. Biz neredeyiz abi? Biz neredeyiz ya? Bu kadar Gazze probleminiz varsa ve en önemlisi ne biliyor musun Midin? Erdoğan Birleşmiş Milletler kürsüsünde güzel bir konuşma yaptı. Bak altını çiziyor. Güzel bir konuşma yaptı. Müthiş bir konuşma yaptı. Ama soruyu şimdi başka türlü soracağım ben. Güzel. Türkiye'de içeride konuşurken Hamas'la ilgili olarak muhalefete yönelik seslen Hamas'a terörist diyemezsiniz deyip Hamas'ı Ulusal Kurtuluş Savaş Örgütü ilan etti mi kardeşim? Direniş örgütü ilan etti mi Erdoğan? Niye Birleşmiş Milletler kürsüsünde Hamas'la ilgili bir tek cümle kurmayıp Filistin'in bağımsızlığı üzerine cümle kurdu? Söylesene, Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın orada olmamasıyla ilgili eleştiride bulundu. Neden Hamas'la ilgili cümle kurmadı kardeşim? Merak ediyorum ben mesela. Neden? Ve neden Trump'la karşı karşıya geldiğinde dünya kamuoyu seni seyrediyor. Bak Birleşmiş Milletler konuşmasını bir kenara koy. Çünkü Birleşmiş Milletler konuşması bizim dışımızda dünyanın dört tarafında canlı yayınlandığını falan düşünmüyorum. Kamuoyu tarafından da çok önemsendiğini düşünmüyorum. Ama Trump'la görüşme birebir dünya kamuoyunda ve ABD kamuoyunda. Neden o tarihi fırsatı? Neden o tarihi fırsatı? Hem Netanyahu'nun katilliğini, hem İsrail'in soykırımını, hem vahşetini, hem Gazze'yi gündeme getirmezsin ki. Ha, getirelim de ilişkiler mi bozulsun? Getirelim de hileli seçimler bir başka boyuta mı taşınsın? Getirelim de meşruiyet yani saygınlık meselesini şeyden mi çıkartalım? O zaman da soruyu şöyle sormak gerekiyor. Trump-Erdoğan görüşmesi bize açık, net bir şekilde bir şey gösterdi karşı. Türkiye'de siyasal iktidarların belirleyicisi ya da onların gitmelerinin sağlayıcısı Amerika Birleşik Devletleri'dir.
Bana şimdi böyle bir çıkarım yapıyorum dedim ben. Çünkü bu kadar önemliyse Trump görüşmesi, oradaki intiba, yarattığınız intiba içeride sana prestij puan getirecekse ve getirdiğini düşünüyorsan o zaman iktidarın yolu ABD'den geçiyor, iktidarın sonu ABD'den geçiyor derim. O zaman da bambaşka ilişkilerden söz ederim. Yıllardır solcuların, sosyalistlerin, komünistlerin ve devrimcilerin tespitinin ne kadar doğru olduğunun altını çizerim.
İyi de abi o zaman benim aklıma şu geliyor. Yaklaşık 20 yıl bu hükümetin, yani AK Parti 20 yıl şunu söyledi değil mi? Sanayi kuyrukları, tüp kuyrukları. Var mıydı? Evet vardı. Vardı. Ama şunu göremedik. Niye vardı? Çünkü sen 74'te tüm dünyayı karşına alarak Ecevit hükümeti Erbakan'la birlikte Kıbrıs'a çıkartma yaptı ve Amerika dahil boykot yedi. Sen onun için sanayi kuyruklarına girdin, tüp kuyruklarına girdin. Peki hangisini tercih ederdin? Ecevit'in de tamam efendim sizin istediğiniz gibi olsun. Kıbrıs çok önemli değil ya. Mesela şu an adacıklar var. Ne olduğu belli olmayan. Yunanistan'la aramızda. Bizde olduğuna inanıyorum. Ama kimsenin pek umurunda değil. Kıbrıs'tan böyle olmalıydı. Amerika'ya o zaman Ecevit de mi tamam demeliydi? Biz bu yüzden tüp kuyruklarına girdik, sanayi kuyruklarına girdik, büyük sıkıntılar yaşadık. Ama kendini bilen bir vatandaş bundan şikayet etmemeli. Bence bu daha önemli.
Vallahi bilin, o sanayi kuyrukları, o benzin kuyrukları bu toplumun hafızasındadır ve CHP'ye mal edilmiş dönemdir. Tüp kuyrukları. Hani sen bak, bak bugünden düne bakmak kolay bir şey.
Ama nedeni budur. Nedeni budur yani.
Dünün içinden bakmak bambaşka bir şey. Dün Türkiye'de o sanayi kuyrukları, o kuyruklar Ecevit'in sorumluluğunda olandı ve bu hala devam eden bir şey.
Tamam abi, adam zaten olacağını biliyordu.
Toplumsal hafıza böyle yaratılıyor.
Sen Amerika'ya kafa tutarsan, Kıbrıs gibi bir yerde, İngiltere'yi karşına alırsan, Yunanistan'ı karşına alırsan, ha iyi yaptın Ecevit Karaoğlan demezler zaten. Bunun bir bedeli var. Bunun bedeli Rahip Brunson'da yok muydu? Tutmadık mı kafa? Ne oldu dolar? 3 katına çıktı. 35 yılda yargılanan adam bir anda serbest bırakıldı. Bir bedel var. Ya bedeli ödersin ya Kıbrıs'ı verirsin. Ya rahibi verirsin ya bedeli ödersin. Bakış açısı bu.
Tercih senin. Sen oturduğun yerden ya benim her şeyim olsun, kuyruğa da girmeyeyim, param da olsun, rahat yaşayayım ama çok da güçlü olayım, rahibi de vermeyeyim, Kıbrıs'ı da ver. Öyle bir dünya yok ki ya. Herkes haddini bilecek yani. İslam'ın 5 şartı varsa 6.'sı da haddini bilmek. Bak ne demiş? Bağımsızlık çok maliyetli. Evet, çok maliyetli Yüksel Bey. Çok çalışıp üretmek geçer. Üretmiyoruz ki. Biraz önce de bir izleyicim yazdı. Senin sözünü kesmemek için gördüm. Diyor ki tezek yakalım, tezek yakalım diyorsun da hocam hayvancılığın durumu belli. Tezek bile yok bu ülkede.
Tezek bulamazsın kardeşim.
Tamam işte yani. Ne
Vallahi bak sana bir şey söyleyeyim. Şu anda doğalgaz ithalatını durdur, elektriğin olmaz kardeşim.
biz ya?
Tamam. Türkiye'deki elektrik ihtiyacının büyük oranda doğalgazdan sağlanıyor. Donarsın donar. Fabrikalar durur. Türkiye'nin doğalgaz bağlılığını %90'lara çıkardı. Farkında değil kimse. Ne tezeği? Tezekle mezekle o hikaye ancak Kars'ta yaparsın onu. Türkiye'nin tamamında böyle bir şey yapamaz. Ya bak hani demin anlatıyorsun ya, gerekirse boykot yiyelim diyorsun ya. Hiçbir, bugün itibariyle söylüyorum, siyasal iktidarın buna cesaret edeceğini düşünmüyorum. Senin de elinde kozlar var. İşin ayrı bir yanı. Ama bak Trump ne diyor? Erdoğan gittikten sonra gazetecilerle Oval Ofisi'nde bir araya geliyor ve gazeteciler ona soruyorlar. Diyorlar ki Erdoğan Rus petrolü almayı durduracak mı? Hani dedi ya Rus petrolü almayın diye Trump. Diyor ki Trump, bunu söylemek istemiyorum. Yani yapar mı yapmaz mı? Ama eğer ben yapmasını istersem yapar. Ya işte tüm hikaye burada. Trump şu cümleyi kuruyorsa bu ülkenin ayıbıdır kardeşim. Ben yapmasını istersem yapar. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Yapmadı. Yapmadı mı?
Ya bir şey demiyorum. Ama bu cümle bu ülkenin tüm saygınlığını, meşruiyetini uluslararası olarak da çöp yapıyor kardeşim.
Rahibi kim aldı abi?
Durdur, durdur. Sal, sal. Tutukla, tutukla. Eğer vergi indir, indir. Ben sana bindirmeye devam ederim. Ya Allah aşkına bak.
Peki orada bir soru daha var abi gazetecilerin Trump'a sorduğu. Filistin meselesi. Erdoğan'ın diyor Filistin konusundaki düşüncelerini bilmiyorum diyor. Trump. Hiç konuşmamışlar eğer bu doğruysa. Bak bu şerhi koyuyorum.
Ya bir kere
Doğruysa bu hiç konuşmamışlar.
Trump topu taça atıyor. Trump Erdoğan'ın Filistin konusundaki meselesini bilmemesi mümkün mü? Barak Trump'ın iş arkadaşı.
Yani normal dışişleri bürokratı falan değil Barak biliyorsun. Bir iş adamı. Türkiye'de Erdoğan'la en iyi ilişki içerisinde, iktidarla en iyi ilişki içerisinde olan adam bu adam. Bu adamın Trump'a Filistin konusuna Erdoğan'ın nasıl baktığını, Birleşmiş Milletler'de nasıl bir konuşma yaptığını Trump'ın bilmediğini düşün. Safa yatıyor. Safa, safa. Safa. Arka planda konuşmamaları mümkün değil. Kardeşim, Filistin'le ilgili ve Gazze ile ilgili 5 İslam ülkesiyle beraber Erdoğan'la Trump masanın başına oturarak görüşme yapmadı mı? Ne konuştular orada? Lay lay lom mu konuştular? Trump var ya, sana yemin ediyorum. Hani şimdi satış danışmanı oldu isimleri. Muhteşem bir tezgahtar kardeşim. Çünkü adam müteahhit. Adam gayrimenkul satıcısı. Gayrimenkul satıcısı. Dünyada sadece ABD'de değil. Gaz vermeyi de biliyor. Gaz almayı da biliyor. Biliyor oğlu biliyor kardeşim. Ama sorun şu. Önümüzdeki dönem Trump olacak mı?
Hayır, zaten iki dönem. Yani Amerika'da üçüncü dönem yok.
Yok. Olacak mı kardeşim?
Yani bizdeki gibi değil orası.
Anayasayı değiştirir mi?
Yok abi, orası Amerika.
Daha ileri gidelim. Kast yaptırımları var. Hani onu kaldırabiliriz falan diye Türkiye onun. Bugün demokratlar ve cumhuriyetçi ortak cumhuriyetçi ve demokrat ortak şeyler, senatörler bildiri yayınlayarak kaldırılamayacağına yönelik olarak görüş açıkladılar ve Trump'ın yetkisinin olmadığını.
Ben anlamıyorum ki şimdi şey konuşuyor.
Ne olacak şimdi?
Hayır, hayır, ben şeyi anlamıyorum. Şimdi diyorlar ki biz F-35 alabiliriz bunların karşılığında. Ya kardeşim, 2 yıldır F-35'lerin sıkıntılı olduğu, problemli olduğu bu kamuoyuna servis edildi. Ki bana göre şu an en iyi savaş uçağı F-35.
Ya Kaan uçaklarımız yok mu Allah aşkına?
Daha yok abi. Bir 3-5 senesi daha.
Hayır, 2028'de şey olacak.
Daha var. Daha var. Ama bak Kaan'ı küçümseme. Kaan gerçekten çok önemli.
Ben küçük, bak meseleyi şunu anlatmaya çalışıyorum ya. Ben Kaan'ı küçümsemiyorum kardeşim, tamam.
Ama var.
Ama
Daha vakit var. Onu söyleyebilirim.
tamam. Küçümseyip küçümsemediğimi bilemem. Ama bildiğim tek bir olay var. Biz bu dönemin hikayesini, hani Trump yine gaz vererek müthiş bir ordu kurdular diyor. Sanki bu ülkenin ordusu yokmuş gibi söylüyor bunu. Bunun Türkiye'nin ordusu yokmuş gibi davranıyor. Yani biz sanki Suriye'yiz. Yeni bir devlet kurduk. Orduyu da o toplama teröristlerden, El-Kaideci adamlardan oluşturduk zannediyorlar. Ya Trump'ın Türkiye tarihinden bir haber olduğunu düşünüyorum, biliyor musun?
Türkiye tarihini bildiğini falan düşünmüyorum. Hani sen demin asansörle ilgili olarak binadaki yöneticiyi anlattın ya. Trump'ın da Türkiye'yi Erdoğan'dan önce yok, Erdoğan'la beraber oluşmuş bir Türkiye zannettiğini düşünüyorum. Onu da söyleyeyim sana.
Benziyorlar demek ki birbirlerine bayağı.
Ha işte. Çünkü o da ABD'nin kendinden önceki ABD olduğunu düşündüğünü zannetmiyorum. Onunla başlayan bir ABD tarihi, onunla birlikte sona erecek bir ABD tarihi var ortalıkta.
Kaan konusunda bence izleyiciler biraz ön yargılı ve muhtemelen bilmiyorlar. Kaan konusu farklı bir konu. Sadece biz yokuz işin içerisinde. Malezya yanılmıyorsam ortaklarımızdan, motor Ukrayna'dan, Ukraynalı mühendisler Türkiye'de. Kimilerine göre 3 yıl, bana göre 3 yıl çok iyi bir süre. Yani 3 yılda biteceğini düşünmüyorum. Bazı kaynaklar bitebileceğini söylüyor ama şu var zaten, onu seri üretime geçse bile yarısı bizde kalmayacak. Ama önemli bir uçak olduğunu söyleyebilirim. Bitirebilirsek ve kullanabilirsek ve yeterli sayıda olursa. Bu da biraz önce izleyicim yazdı. Yani rentable olarak herhalde 2035 diyebiliriz. Aynen böyle gidersek. Yani seri üretime geçtik, hava kuvvetleri kullanıyor, satışı başladı. Çünkü bir kısmı da bizde kalmayacağı için anca 10 senede belki olursa olur.
Bir gün ben NATO, biz NATO'nun bir parçasıyız ve biz ABD'nin önemli bir müttefikiyiz. Ve Trump-Erdoğan görüşmesiyle artık Türkiye Avrasya çizgisinden, Avrasyacılıktan uzaklaşmıştır net bir şekilde. Net bir şekilde ABD'nin yanında duran bir müttefik olduğunu bu son görüşmeyle tüm dünyaya ilan etmiştir. Bundan sonrasında, bak bundan sonra Erdoğan'ın siyasi ömrünün bir kez daha seçilip seçilmemesinin Trump'a ve ABD'ye bağlı olduğunu artık biliyoruz kardeşim.